3 Kasım haftası süper bir dolunay bizi beklemekte ve bu süper dolunayın etkisi bütün hayatımıza sirayet edecek. Paraya, aşka gerçekten çok zorlanacağımız, yani profesyonel yatırımcıları bile şaşırtan bir dolunay haftasına giriş yapıyoruz. Şimdi öncelikle gökyüzünde neler var? Bu gökyüzü, bu boğa dolunayı bizleri neler yapacak? Evet, öncelikle Ekim'de attığınız o tohumlar var ya, filizlendi ve bunlar artık sizin bu hafta içerisinde gölgeyle yüzleşme zamanlarınız. Evet, bunu hiç unutmayalım. Şöyle ben bir uzanarak kendimi bir çeki düzen vereyim ve başlayayım gökyüzünü anlatmaya. Efendim, gökyüzünde bu hafta Mars Yay burcuna geçiş yapıyor. Yay dediğimizde efektlerini çok hızlı bir şekilde deneyimleyeceğimiz bir süreç. Çünkü Uranüs'le öyle bir karşıt açıya geçecek ki adeta bütün piyasaları, aynı zamanda global efekti alt üst edecek bir süreci yaşayacağız. Ve 5 Kasım'da Boğa Dolunayı geliyor ve retro, retro, retro baby Merkür retrosu başlıyor efendim. Ve en önemlisi Venüs'ün Akrep'e geçişiyle birlikte bizler daha tutkulu, daha ya benimsin ya toprağın diye vurmaya başlayacağız. O halde biz bu haftayı nasıl deneyimleyeceğiz? Hadi hep birlikte bu haftayı söyleyelim. Efendim, 3-9 Kasım haftası enerjilerini veriyorum. Yani burada öyle bir ay göreceğiz ki bu hafta gökyüzünde o kadar büyük olacak ki bizi adeta büyüleyecek, sihir. Yani duygular kabaracak şelale gibi. Daha böyle karamsar olabilirler ay etkisinde olanlar. Hatta bu gerilimi daha bu haftadan itibaren hissetmiş olabilirler. Eskilerin bir şarkısı vardı. Belki yönetmenim oradan şey verir. Çok eski zamanların A la luna la luna diye böyle ay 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 dolunay efekti olan, işte duyguları bir indiren çıkartan, aynen öyle bir haftanın içerisindeyiz. Süper bir ay var gökyüzünde. Bu süper aylı bir dolunay netice itibariyle çekmiyor diyor bizimkiler. <laughs> YouTube'a gelin. YouTube'a gelin arkadaşlar.
Dolayısıyla buradaki bu dolunay, süper ay ne demek? Yani ay böyle dünyanın etrafında böyle dönerken o yörüngede efendim ne oluyor? Dünyaya yakın, en yakın zamanda gerçekleşen bir dolunaydan bahsediyoruz. Netice itibariyle gökyüzünde aynı zamanda Mars'ın ve Merkür'ün de sırayla dizilimi deprem riskini, jeomanyetik etkileri, volkanik etkileri de ve finansal sıkıntıları da beraberinde getirebilir. Çünkü gökyüzünde ne varsa biz aşağıda onu deneyimliyoruz. Savaş efekti de tabii ki unutmamak gerekiyor. Her şey sevgili sarışının elinde. Gel gel sarışınım gel. Trump'ın ağzının iki dudağının arasında adam bir göğe çıkarıyor, bir kapatıyor. Hükümeti bile şimdi ofladı, paraya para demiyor. Şu anda Trump ailesi Bitcoin'den 11 milyar dolar kazanmış bir şekilde süper bir servet elde ediyorlar. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Nerede antin kuntin varsa dünyanın her kanalında var, her yerinde var. Efendim şimdi bu süper boğa dolunayını, astrolojik etkilerini de bir taraftan size anlatayım. Çünkü burada 5 Kasım'da Boğa burcunda gerçekleşecek olan bu dolunayın yakın olması ve süper bir ay olması finansal piyasaları da çok etkileyecektir. Doğal olayların oldukça arttığı bir sürecin içerisine gireceğiz. Bireysel psikolojilerimiz de gerçekten çok zorlanacak. Ve bu dolunayın etkisine baktığımızda boğa teması önemli. Çünkü boğa burcunda meydana geldiği için bu dolunay verimlilik, üretkenlik, maddi konularla alakalı olan her şeyi aslında yaratıcılığımızın da bir tarafta aktifleşeceği bir şey. Yani şimdi bu dolunay özellikle boğa burcu olan, kova burcu olan, aslan burcu olanlara bir kare atıyor. Zorlukların içerisinden aslında, yani nasıl ki dışarıdan kabuk kırılmıyor, biz tekamül yolunda da bir takım olayları deneyimleyeceğimiz bir şey. Sanata dair yaratıcılığımızın artabileceği ve özellikle anksiyetemizin de arttığı bir durum var. Kendimizi güven altında hissedemediğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Yani maddi ve manevi güveni bulamadığımız bir sürecin ve düzenin içerisindeyiz şu anda. Uyarılar nedir? Tabii ki doğal afetler, sismik aktiviteler. İşte yani bakın, deprem öldürmüyor, binalar öldürüyor. Bugün de Allah rahmet eylesin, bu İzmit tarafındaki o binanın çöküşüyle birlikte anne baba bir aile daha gitti. Yani bunun sebebi nedir? Eczacı kardeş uyarmış, demiş ki bina 3 santim eğildi demiş, belirtmiş ama kimsenin umuru olmamış. Ne oluyor böyle? İnsan hayatları heder oluyor. Yaşayanların da travması kalıyor üzerinde. Bir salladı mı Allahu Ekber, yani ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Lütfen burada binaların öldürdüğünü, binayı yapan kişiler lütfen ahlak ve etikler doğrultusunda ilerlemenizi ve o şekilde binaları gerçekleştirmenizi, yapmanızı tavsiye ediyorum efendim. Şimdi burada Merkür'ün hizalanması ve Ay'ın Merkür yıldızıyla, pardon, Ay'ın Menkar yıldızıyla bir sabit yıldız kavuşumumuz var. Dolayısıyla Güneş'in de sabit yıldız efektleri de var. Burada gezegen dizilimleri de var. Dediğim gibi bu Mars, Merkür, Uranüs hizalanmaları, rüzgarları, volkanik patlamaları, bir de burada tabii ki Şeat, Neptün kavuşumu da var. Netice itibariyle okyanuslar ön plana çıkacaktır. Denizlerde bir takım problemler, kazalar, havada, denizlerde özellikle bu Mars-Uranüs karşıt açısının etkili olduğu zamanlar çok önemli. Şimdi riskli bir zaman dilimi var. Özellikle 3 Kasım 7 Kasım'a kadar olan dönemi Dolunay'ın etkisi işte 3 gün öncesi, 3 gün sonrası, ama ben artık bu etkiyi bir hafta olarak algılıyorum. 5 güne sayıyorum. Dolayısıyla bunları bu şekilde algılayabilirsiniz. Şimdi etkilenecek bölgelere baktığımızda yani burada daha geçen sefer de söylemiştim. Yani Avrupa'da İngiltere'yi görebiliyoruz. Okyanusları görüyoruz. Türkiye'nin Marmara, Ege, Akdeniz deniz kıyıları sismik hareketler açısından bir takım aktiviteler ve finansal piyasalara baktığımızda ekonomik çalkantıları deneyimleyeceğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Çünkü bir tarafta boğa akrep ekseni söz konusu olduğunda bu dolunay para piyasalarını ve bankaları ve borsayı özellikle garantici yatırımlarla ilgili beklenmedik de gelişmeleri veriyor.